Arkadaşlar acil Play Store'lara Play Store'lara koşun ve iyi kahve güzel kahveye basın. Ben bunu buradan öğrendim. Bu abladan öğrendim. Ilgınmış adı. Bakın.
Bu oyundaki tek yapabildiğim şeyi göstereceğim şimdi.
Gidiyorsunuz Play Store'a iyi kahve güzel kahve yazıyorsunuz. Ondan sonra eğer ekran kaydediciniz yoksa gidip benim en favori benim favori şeyimi benim favori bir tane ekran kaydedicim var. Sesli G U ekran kaydedicisi. Yanlışlıkla kardeşlerim silmiş bunu. Kesinlikle yüklüyorsunuz. Ekran kaydedicinizi açıyorsunuz ve bu oyunu indiriyorsunuz.
Sütün üstüne tıklıyoruz. Buraya basılı tutuyoruz.
Gerçekten mükemmel bir oyun.
Doldu.
Muş yani ilk defa yüklüyorum ben de. Gidin yükleyin. Play Store'lara koşun gidip yükleyin. Tamam.